Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kar mı yağacak ya? Arkadaşlar hava buz gibi. Yağmur atıştırıyor. Arada bir de dolu karıştırıyor. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Bugün bildiğiniz üzere Arife arkadaşlar, günlerden Arife. Bayramın Arifesi. Bizim burada dünkü videoda da demiştim. Arife'den bir gün önce giysi denir. Giysi günü denir. Yani giysiler, elbiseler temizlik yapılır. Arife gününde koksu yapılır arkadaşlar. Koksu, yağlı ekmek. Şimdi sizlere onu çekeceğim. Eğer ki Hasan bizim oralarda da şunlar meşhur, bunlar meşhur diyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben bizim bozkırımızdan bahsediyorum. Böyle ekmeği yaparlar. Ondan sonra bazıları külüçe yaparlar. Külüçe farklı bir şey, susamlı. Yağda olmuyor. Tandırda, taşta oluyor. Ondan sonra yağlı yaparlar. Dağıtırlar. İnsanlar birbirlerine hediye ederler. Götürürler, getirirler. Ekmek karıştırırlar gibi bir şey oluyor işte. Ondan sonra camilere götürürlerdi. İftarlarda, son iftarda camide insanlar onu yerdi, külüçeyi yerdi, helva, melva diyenin hesabı yerlerdi. Tabii şu an camiler falan namazlar kılınmıyor. Kapalı olduğu için herkes evinde komşularına falan dağıtacaktır demek ki. Arkadaşlar hava acayip bir soğuk. Görüyorsunuz buz. Eksi değil de 10 derece 8 dereceye falan düştü. Soğudu. Sıcaktan yakınırken bakalım birkaç günde soğuktan yakınalım bakalım. İnsanoğlu hiç vallahi billahi ne istediğini bilmeyen bir yapıya sahibiz. Şimdi eve gidelim. Taş evimize ateşimizi yaktık. Orada pişireceğiz birlikte. Komşulara verecekler annem git. Ben Hüseyin'in oraya gideceğim. Sizler de göreceksiniz keşli ekmeği, yağlıyı. Hoş. Oğla. Hoş. Oğla. Lan. Oğlağa eziyet etme. Duyarım bak. Fililer. Hadi ben içeri girelim. Üşüdüm de ateşin başına geçeyim. Lan. Oğlak. Kolay gelsin. Başladınız mı? Yavrular da hırlaştı. Vallahi üşüdüm bugün ya. Acayip soğuk var. Dağda dondum.
Otur lan sen al gideceğim şeyin Hüseyin'in yanına.
Vallahi üşüyeceğiz gayet, söz geleceğiz dedik, ne yapalım?
Söz verdik.
Yapacak bir şey yok. Hava kar yağacak gibi ya.
Babasını arabayla veririm dedik.
Arkadaşlar burada içimiz var.
Şu açılmaz la.
Kendi keşimizden, ondan sonra bahçedeki soğandan, naneden, maydanozdan doğranmış, karışmış az da pul biberi var. Şimdi onu içli yapacağız, sade de yapacağız. İçli yapacağız, sade yapacağız. Ama güzel oluyor, sıcak sıcak da yemesi on numara oluyor. Tabi aslında yağda kızaran her şey insan sağlığı için biraz zararlı.
Şey
Yapacak bir şey yok. Gelenek, görenek arkadaşlar. Yaşatalım geleneklerimizi, göreneklerimizi.
öyle oldu. Sorun değil.
Böyle salladık mı kabarıyor.
Çok oturmayın yiyecek.
Gördünüz mü nasıl şişti?
Komşulara da verelim yani.
Komşulara sabah sakın da veririz. Orada değiliz. Sıkmaz.
Ne yapalım?
Bacak şeye. Bacaya.
Pişirmesi de benden. Dışarıda olsaydık biz bunu pişirebilir miydik soğuktan? Görüyor musunuz? Evi temizledik de işe yaradı.
Rahat.
Vallahi soğuk, acayip soğuk arkadaşlar. Fena.
Hasunun çok olmuş. Açılmaz bile.
Hangi undan yoğurdun da bunu anne?
Buğday unuyla şey.
Buğday unu.
Börek onu karıştırdım.
Sadece un, su, tuz. Başka bir şey yok. Değil mi?
Çek. Neyse. Bunun da yeter yetmez bunu. Yarın da ileri sıcacık.
He?
Yarın da ileri sıcacık çayladır.
Maşallah iyi kabardı.
Yanacak gibi.
Bakayım.
Böyle yapınca iyi kabarıyor arkadaşlar.
Şey olduğunda Abdullah demlesin çay.
Ana. Biri çıkıp gelir o.
Sarı. Gel oğlum buraya. Gel aslanım.
Yalana yalana çıkar baba.
Kemik şey
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 tane oldu.
Maşallah ya, kameraya çektik mi diye de bunlar şişi veriyor.
18 oldu. Daha yapalım.
Çok yeter yeter yeter.
Yeter mi?
Yeter. Şu düz edelim de keşli edelim.
Şimdi sıcacık bir götürseydik bunları. İftar olsaydı da.
Az.
Pişeni yiyeceksin arkadaşlar bunlar aslında. Onu içli mi yapacaksın hani?
Bunu da düz yapalım da.
Büyük mü yapsaydık bezeleri ya?
Açılmıyor ya. Bir şey olmaz ya.
Küçük küçük olsun ya. Büyük fazla, çok büyüğü de.
Hepsini standart yaptım zaten baksana.
Yakacak.
Yanmaz o, yanmaz. Arkadaşlar bu yağlıyı cenaze sonrası da yapıyorlar. Cenazeden kaç gün sonra yapıyorlar anne?
Dur ana.
Bir ay sonra mı?
40 gün.
Şu biraz daladı yani. Yanmadı ama. Cenazeden kaç gün sonra yapıyorlar bunu?
Ben zaten bildim zaten Hasan.
Cenazeden 40 gün sonra mı yaparlardı? Ya şeyde bile Sorkun'daki okulda vermezlerdi de Karacasar'daki okulda okula dağıtmaya gelirlerdi. Sen hatırlar mısın?
Sorkundakinde de dağıtırlardı.
Ben hiç denk gelmedi Sorkun'dakına da derede de okudum ben. Karacasar'da çok getirirlerdi bizim köyde. Ölen kalanın ardından işte çocuğu olduğu zaman
Öğrencilere yedirirlerdi.
öyle getirirlerdi helvayla, üzümüyle filan. Mevsimine göre değişiyordu. Yanında getiriyorlardı helva, ne bileyim üzüm. Biz köyde okurken çok getirirler.
Aman. Unuttuk yine. Aman yakmayalım. Tam zamanında çevirmişim.
Başka oklava yok mu? Yine ben açarım.
Var, daha sokuyordu var da. Neresine sıkacak?
Oradan açamam ki ikiniz bir çatışırsınız.
Açayım da ben açayım.
Sen şimdi şeyini koy, keşli şeyini atalım.
Sen aç. Ben keşi koyayım. Buraya koy sen.
Al. Siz de açın da. Ben açtıralım şöyle.
Şu arka tarafı da bir düzeltelim bir boş günde.
Sadece
Bayramdan sonra.
söz. Babam.
Atıver ana.
Nasıl? Ben günahı değil.
Onu ver, al.
Vardır da.
Hemen pişiverdi ya.
Pişer şimdi. Altını ağırlaştıralım bari. Şimdi o gelmez de soğumazsa dinlenmezse.
Ha.
Aralayla. Sorunda bile pişirir. Alanı batacak.
Güzel oldu arkadaşlar. Vallahi.
Koy desen bu kücedesi ya be. Şunun rengi.
Sonuncuyu da yaptı artık annem. Ben yok.
Ana at bir kenarına istersen şuraya.
Bu sallamıyor da acelesine ya.
İftara da 5-10 dakika kaldı.
Ben daha dinlemiş bıraktırıyor. Salla. Çok
Kabar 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 kabar. Oo. Süper kabardı bu ha.
Biraz içli yaptık. Biraz sade yaptık arkadaşlar. Dediğim gibi sizler de yazabilirsiniz arkadaşlar. Hasan bizim burada da bu meşhur, bizim burada da bu meşhur, bu yapılır, şu yapılır diye yazabilirsiniz. Burada Konya'da, Bozkurt'ta yağlı yapılıyor, koksu yapılıyor. Sizin orada ne yapılırsa artık. Baklava yapanlar oluyor bayrama. Köy baklavası. Yapmak biraz zor olduğu için herkes yapamıyor baklavayı.
Yağmur çıkıyor.
Yağmur çiseyiyor zaten, geliyor yağacak gibi az. Rüzgar da çıktı baksana.
Bitti ana.
Dışarı bir çıkamayayım. Bacadan yağmur gelmeye başladı. Arkadaşlar yağlımız hazır. İftara da 5-10 dakika kaldı.
Şu
Haklarınızı helal edin.
Allah'a atalım şuna.
Biz Hüseyin'e gideceğiz.
Geldi mi oğlak be?
Artık bunu annemler yiyecek. Annem, babam, Abdullah yer. Biz de sabah tekrardan yaparız herhalde. Hamur kaldı biraz. Sabah kahvaltıda yapacağız. Komşulara da vereceğiz. Yarın bayram. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Yağmur gelmeye başladı içeri. Fena olmuş arkadaşlar. Kar yağıyor. Dolu yağıyor. Dolu. Davarlarda gördünüz mü? Hep içeri girmişler. Daha girerler.
Onu ana, getirirsin ana gelir onu.
Kar yağıyor. Kar. Vallahi kar yağıyor. Biz gidemeyeceğiz herhalde ya. Harbi güzel yağıyor. Maşallah maşallah. Abdullah da kapıyı nasıl bağlamış ya. Geç beş beş beş. Beş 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 beş. Kar yağıyor arkadaşlar. Kapımız da kırılmış ya. Buraya inek mi çarptı, mal mı çarptı, ne oldu? Harbi ne biçim yağıyor ha. Size belki gözükmeyebilir. Şşt. Birden duman da çöktü, sis de çöktü. Kar yağıyor, kar. Üşüdük, üşüdük. Girin siz de içeri gir. Yer vardır koca yere girin ya. Bazıları girmek istemez şu tavuklara, horozlara. Ulan oğlum burada ne yatırsınız ki? Gel bile. Gel. Seni de alacağım. Şurada tavuklarımızın kümesi var. Bak birkaçı çıkar, bir bak açık girer. Bu davarları anlamak da zor. Lan kümese mi gireceksin oğlum? Tavuklarımızın kısmı burada. Siz de buraya girin. Uyun mu lan şey? Yakışıklım. Lan davarlar niye çıkarsınız? Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor gençler.
Bile bile bile. Abdullah köpeklere bağırıyor, boğuşuyorlar. Birbirlerine hırlayıyorlar. Girin içeri gençler. Hoş. Girsen de şuraya ıslanma yağmurda. Yürü. Ulan düşmezsiz. Gir içeri. Bak adamlar ne güzel sıcacık yatıyor. Davarlar da ısıtmış burayı. Kar yağıyor arkadaşlar, kar. Görüntülerde pek gözükmüyor olabilir ama Toroslara falan baksanıza nasıl kar ağardı. İnşallah Allah'ım çok ver, Allah'ım çok hayırlısından. Hayırlısından ver ya Rabbim. Evet arkadaşlar. Bugün mantar bulmuştum. Canlı yayında gösterdim sizlere. Instagram'daki canlı yayında. Bunları da sobaya koyacağız. Hüseyin'in oraya gidecektik ama kar yağmaya başladı dışarıda. Motorla da gidilmez. Hüseyin'le görüştük. Artık başka zaman bir şeyler yapacağız. Sobamızı yaktık. Abdullah, mantarları sür fırına.
Sür ağam fırına şunu bakayım.
Pişsin.
Kuru çal attın mı sobaya? Tıkı. Haydi koş haydi.
Patılıyor sobaya, yanar herhalde.
Haydi.
İftar olmuştur herhalde gayrı ya. Biz de yiyelim arkadaşlar. Bugün koksuydu, yağlı yiyeceğiz.
Olmuştur tabii ya. İftar olmuş tabii.
Herkes işin ucundan tutuyor. Bir kimi çay, kimi mantar, kimi yağlı diyenin hesabı.
Olmuş, benim bir telefon 15 dakika geride.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Görüyorsunuz kar yağıyor. Ano maşallah maşallah maşallah. Ula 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 po. Oğlum direğin ışığı ağardacak sabah, ağardacak. Hay maşallah, şuna baksanız arkadaşlar direğe. Aman yağmadı yağmadı derken kar yağdı. Öyle iş bitmiyor, ekmeği yiyip de yatmak yok apo. Arkadaşlar daha oğlakları da alacağız. Şunları da süreceğiz içeriye. Aç kapıyı, aç aç aç. Aç aç aç. Hay ya yiğidim kubarı ya. Dur. Aç. Girin içeri ya, siz niye diye girmezsiniz lan kar ya kara. Mayıs'ın kaçı bugün? Arife günü kar yağıyor. Ulan siz niye diye girmezsiniz, karda durursunuz. Küçük oğlakların hepsini şuraya alacağız şimdi. Bak buraya gelmiş zaten akıllı bıttırık. Ulan yatman.
Oh sıcacık. Sıcacık. Tam bizim davarın hepsini alır. Yavruları ezilecekleri kurtardık mı tamamdır. Horozlarımız da girmiş. Şunun girdiği yere, çıktığı yere. Akıllı. Şunların sıralarına baksanıza. Akıllı bıttıklar. Onu maşallah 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 maşallah. Kar yağıyor kar Müslüm Ece.
He. Kış geri döndü.
Baksana şu ışıkta bile. Oo, böyle yağarsa
Oğlum burası daha çok bağlanır Hasan abi.
He.
sabaha diz boyu kar var. Davarı alır ora komple ya. Oğlakları alalım da. Kaç lan. Kaç ulan zibidi. Sen büyüksün davarın içinde ya. Yürü. Burası kuru arkadaşlar, görüyor musunuz? Buraya katacağız bunları. Keyiflerince yatacaklar. Akıllı Osmanlar. Biz şimdi bunları hızlıca alalım. Görüyorsunuz kar sıkıştırıyor. Ondan sonra da mantarımızı yiyeceğiz. Videomuzu bitireceğiz. Evet arkadaşlar, dışarıda kar fena yağıyor. Oğlakları aldık geldik. Motorun üstü falan ağarmış. Biz alana kadar mantarlarımız da pişmiş. Yiyiverelim. Videonun kapanışını da yapıverelim. Gördüğünüz gibi kar yağmaya devam ediyor sulu bir şekilde.
Dur çekeyim.
Bu yağıştan sonra güneş açarsa bol mantar yeriz. Yayla mantarı inşallah. Güzel oldu ya, inşallah hayırlısıyla böyle yavaş yavaş devam eder. Sabaha kadar yağdı mı güzel olur. Videomuzu da burada sonlandırıyoruz.
İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Planlar Hüseyin'in oraya gidecektik, olmadı.
Kar yağıyor ya bayağı işte.
Bir şeyler bir şeyler derken koksumuzu yaptık. Yağlımızı yedik.
Merhaba, iyi akşamlar.
Yarın bayram arkadaşlar. Şimdiden iyi bayramlar hepinize.
Hasan abi videoyu sonlandırıyor.
Allah huzurlar, sağlıklar, mutluluklar versin. Görüşürüz. Nice nice bayramlara. Allah'a ısmarladık.